Peygamber Efendimiz'e ve onun ailesine sadakanın neden helal olmadığını da şu hadis-i şerif açıklamaktadır. Şüphesiz bu sadakalar insanların kirleridir. Bunlar ne Muhammed'e helaldir ne de Muhammed ailesine. Sadaka, zekat malı temizler diyoruz. Temizliktir. Çünkü mala haram karışabilir, yemin, haksız yere yeminler olabilir, yalan karışır ticarete. Öyle bir hadis-i şerifi de var Efendimizin. Sadaka verin ey tüccarlar diyor. Çünkü ticarete yemin karışır, yalan karışır. Bu şekilde helal olmayan, helallığı bulandıran şeyler olabilir. Bunları temizlemek için bol bol sadaka verin, zekat verin buyuruyor. Bunlar malın temizliği olduğu için Peygamberimiz gibi nur olan bir insana böyle kirli şeylerin yakışmayacağı aşikardır. Efendimizin bu ifadesinin bir teşbih ve bahsettiği kirin manevi bir kir olduğunda şüphe yoktur. Ancak Efendimiz gibi Mustafa, musaffa olan, süzülmüş, son derece pak olan, mücteba olan bir insana tabii ki böyle mal kiri, el kiri yakışmaz. Peygamber Efendimiz bu konuda çok titiz davranırdı. Tabi bunun bir boyutu da Peygamberimiz önder. Şimdi önderler bu şekilde kendilerine bazı şeyler almaya başlarlarsa hemen soru işaretleri, istifhamlar oluşur. Acaba kendisine mal mı topluyor? Mal biriktirmek için mi bunu yapıyor? Gibi düşünceler, şüpheler olmaya başlar. Bunun önünü kesmek için daha baştan sadaka, zekat haram olunca adam der ki ya bu insan bir davada bulunuyor. İslam'ı tebliğ ediyor, zekatı emrediyor ama kendisi bir kuruş almıyor. Demek ki bu adamın bir menfaati yok. Gerçeği söylüyor. Ama kendisi alıyor olsa der ki kendisi mal toplamak için böyle işte zekat uyduruyor. Sadaka uyduruyor. İşte sadaka verin. İşte Hristiyan papazlardan Hazreti Selman-ı Farisi'nin hadisinde gördüğümüz gibi teşvik ediyor verin, sadaka verin, zekat verin, sevap kazanın, cennete girin, bütün verdiklerini kendisine alıyor. Kendi küplerine dolduruyor. Kendisi almak için insanlara sadakayı, infakı emrediyor. İnsanları buna teşvik ediyor. Böyle bir durumun daha baştan önüne geçilirse inandırıcılığı daha kuvvetli olur. İnsanlar şüphe etmezler. Gönül rahatlığıyla Efendimizin emirlerine itaat ederler. Çünkü görüyorlarsa Efendimiz sadece kendisi değil, kıyamete kadar bütün nesline bunu haram kılmış ki biz İslam'ı anlattıkça insanlar bize güvenle inanabilsinler, sözümüzün doğru olduğunu tasdik etsinler diyerek. Peygamber Efendimiz bu konuda çok titiz davranırdı.
Bir defasında yolda bir hurma görmüştü. Onun sadaka olmadığını bilsem yerdim buyurdu. Bu da çok önemli. Şimdi iki yönü var. Bir, israfa karşı Efendimizin tutumu var. Bir de Allah'ın helal haramına karşı titizliği var. İkisini de görüyoruz. Yerde bir hurma görüyor Efendimiz. Bu israf, bunu yerde bırakmamak lazım. Bunu almak lazım. Tevazu, mütevazi bir şekilde onu yerden alıp üfleyip, temizleyip, yıkayıp yerim diyor Efendimiz. Çünkü israf olmasın. Ama diyor öbür taraftan da büyük bir titizlik var. Diyor ki olur ya bu insan birisi zekatını almış getirirken mescide düşürmüş olabilir. Zekat olabilir. Yani belki küçük bir ihtimal ama bu ihtimale binaen de Efendimiz onu yemiyor. Dolayısıyla bugün de görüyoruz bazı insanlar elinden hurma yere düştüğünde hemen artık o yere değdi, at bunu çöpe. Bu çok yanlış bir şey, büyük bir israf veya başka bir şey. Onu insan yıkayıp temizleyip yiyebilir. Böyle büyük bir nimeti, böyle bir nimeti israf etmemek lazım. Yine bir gece yatağının altında bulduğu hurmayı ağzına atıp yedi. Sonra bu hurmanın sadaka hurmasından düşmüş olabileceğini düşünerek sabaha kadar uyuyamadı. Eyvah, yanlış bir iş mi yaptım diye. Kendisine sunulan yiyeceklerin hediye mi yoksa zekat mı olduğunu özellikle sorar. Hediye ise yer, değilse ashabına ikram ederdi. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yasaklar karşısında böylesine titizdi. Onun soyundan gelen kimseler, hatta azatlı köleleri bile, hem nesli hem azatlı köleleri, kendi ailesine dahil olanlar bile sadaka ve zekat malı yemezlerdi.